2 yaşındaki çocuğunuz her şeye hayır mı diyor? Bir gün süt isterken ertesi gün bardağı fırlatıyor mu? Endişelenmeyin. Bu çocuğunuzun büyüme sürecinde tamamen doğal bir dönem. Bugün 2 yaş inatlaşmasının arkasındaki nedenleri ve çözüm yollarını birlikte keşfedeceğiz. 2 yaş, çocuğun ben kimim sorusunu sormaya başladığı bir dönemdir. Artık kendine ait bir fikri, isteği ve iradesi olduğunu fark eder. Bu yüzden hayır demek onun kendini ifade etme biçimidir. Çocuklar bu dönemde sınırları da merak eder. Neye izin var, neye yok, anne ve babanın nasıl tepki verdiğini gözlemleyerek sosyal kuralları öğrenirler. Bu bir meydan okuma değil, bir öğrenme sürecidir. Ama unutmayın, 2 yaşındaki bir çocuk henüz duygularını kelimelerle ifade edemez. Kızgınım, kırıldım ya da yorgunum demek yerine ağlayabilir, bağırabilir, inatlaşabilir. Bu bir iletişim şeklidir. Peki bu dönemi daha sağlıklı nasıl geçirebilirsiniz? İşte size bazı öneriler. Sabırlı olun. Bu geçici ama gerekli bir süreç. Seçenek sunun. Mavi mi giymek istersin, kırmızı mı gibi. Net ama sevgi dolu sınırlar çizin. Günlük rutini bozmamaya çalışın. Düzen çocuklara güven verir. İnat çocuğunuzun kötü olduğu anlamına gelmez. Tam tersine geliştiğini ve kendi benliğini kurmaya başladığını gösterir. Sabır ve sevgiyle bu süreci birlikte aşabilirsiniz.